Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Abese suresiyle dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi öncelikle tecvid, tahlil yapacağız. Akabinde sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara bakacağız. Ve son olarak dersimizin sonunda da geldiğimiz yere kadar ayet-i kerimeleri talimli bir şekilde okuyacağız. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Her yeni sureye başladığımızda Besmele-i Şerif'i tekrar bir tahlil edeceğiz. Bismi kelimesinde herhangi bir hüküm yok. Bismillahi lafzatullah'ta teşdit bilahunne, meddi tabi ve lafzatullah ince.
Evet.
Hirra geçişte burada lam-ı tarifin idgamı ve hükmü ra kalın. Rahme mimde meddi tabii, nirra keza burada da hükmü ra kalın ve lam-ı tarifin idgamı rahim. Vakıf yaparsak meddi arız.
Arız.
Geçersek meddi tabii.
Evet.
Birinci ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Abese suresi birinci ayeti kerime. Yani Naziat suresinden hemen sonra gelen Abese suresiyle devam ediyoruz. Bismillah. Abese kelimesinde bir hüküm yok. Ve tevelle şurada lamda idgam misleyn bila gunne ve meddi tabii. Şimdi hemen ilk kelimede şu ilk harf abese kelimesindeki ilk harf olan ayn harfinde muhtemel hata çıkabilir. O da nedir? Elif olarak okunmasıdır.
Evet.
Nasıl okunuyor mesela?
Abese şey.
Abese yani A sesiyle okunabiliyor. Dikkat ediyoruz, bu doğru okuyuş olmaz. Burada elif yok. Ayn harfi var. Değil mi? Boğaz harfi olan ve dolayısıyla burayı hatamız varsa düzeltelim.
Evet.
Abese. Abese bir medde yok burada, bir uzatma da söz konusu değil. Abese, abese.
Sonraki kelimede ve tevelle, şu vavlara dikkat edeceğiz. İki tane vav harfi var, araya bir T harfi girmiş değil mi?
Evet.
İki vav harfinde de dudaklar önde olması gerekir. Birincisi bu. İkincisi de lamı uzatırken A sesi vermiyoruz.
Evet.
Şeddeye de baskı yapmıyoruz. Ve tevelle, abese ve tevelle devam ediyoruz. Ence, şurada ihfa, cae meddi muttasıl aynı kelimede. Ehül, şurada zamir kasriyle, hül lam-ı tarifinin izharı, e'me mimde meddi tabii.
Evet.
Şimdi ikinci ayeti kerimeye bakıyoruz. Sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hata var mı? Ence uzatıyoruz ama a sesi vermeden ca şeklinde. En caehu değil, en ce şeklinde. Zamiri uzatmıyoruz. Her ne kadar zamirin makabli harekeli olsa da mabadi, yani kendisinden sonra şurada bir cezm olduğu için burada zamir uzatılmaz.
Evet.
En ca'ehul a'ma değil mi?
Evet.
Zamiri uzatmıyoruz burada. Yani zamirin uzatılması için birinci şart makablinin harekeli değil mi?
Evet.
İkinci şartta mabadinde, yani kendisinden sonra cezm, şeddenin olmaması gerekir. Burada bakıyoruz, makablindeki harf harekeli ama mabadi, yani kendisinden sonra bir cezm olduğu için zamir burada uzatılmaz. En ca'ehul a'ma, ehülü şeklinde dilimizi hemen şu sakin lamda bırakmıyoruz. Devamında en ca'ehul a'ma, ama şeklinde bir okuma olabiliyor. Bu da doğru okuyuş olmaz. Burada sakin olan ayn harfi var, elif yok.
Evet.
En ca'ehul a'ma, a'ma mimi uzatırken a sesi vermedik. A arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzattık. Devam ediyoruz üçüncü ayeti kerimeyle. Ve ma mimde meddi tabii, yud dalde kalkale sıfatı, rike ri hükmü ra ince ve meddi tabii, lealle şurada şeddeli lamda teşdid bilagunne, leallehu zamir med ile yezzekke hem şeddeli z'de hem şeddeli kefte idgam misleyn bila gunne ve kefte evet meddi tabii yezzekka.
Bila gunne. Bila gunne. Meddi tabii.
Şimdi bakalım.
Ve ma yudrike ve ma ve ma şeklinde okumuyoruz. Ve ma ve ma devamında yudrike. Burası da önemli. Yutrike şeklinde, hatta yödörike şeklinde bir iki muhtemel hata bu kelimede yapabiliriz. Dikkat edelim. Birincisi sakin dal harfi, kalkale var. Kalkaleyi güzel yapıyoruz.
Evet.
Abartmıyoruz. Hareke vermiyoruz. Yödü şeklinde veyahut da çok sakin de yapmıyoruz. Yüt, yüt şeklinde de okumuyoruz. Ve mâ yudrike, ve mâ yudrike. Ri ince i sesi. Tam i sesi değil mi? Ra kesreli olduğu zaman tam bir incelikle okunur.
Evet.
Bu da ra'dan çıkan sesin tam bir i olması demektir. Ve mâ yudrike uzatıyoruz. Yudrike değil, yudrike bir elif miktarı. Leallehu zamir burada uzatıyor. Neden? Çünkü ma kabli harekelidir.
Harekeli.
Bir elif miktarı uzatıyoruz buradaki zamiri. Leallehu, leallehu ve ma yudrike leallehu. Çünkü ma ba'di değil mi? Herhangi bir
Şedde veya cezim yok.
olmadığı için zamiri orada uzattık. Son kelimede yezzekka, şeddelere dikkat edeceğiz burada.
Evet.
Hem z hem kef ikisi de şeddelidir. İkisi de fethalıdır. Kef de bir elif miktarı ne yapıyoruz? Uzatıyoruz.
Uzatıyoruz.
Yezzekka, yezzekka ve ma yudrike leallehu yezzekka. Devam ediyoruz. Dördüncü ayeti kerimeyle. Ev yezzekkeru, hem peltek olan z hem de kef harfi ikisi de şeddelidir. İdgam misleyn bila gunne ve hükmü ra yezzekkeru, hükmü ra kalın.
Bilâ. Kalın.
Fetenfe şurada ihfa, fe'ahuddi la mütarifin idgamı ve bila gunne zamir kasr ile, zamir kasr ile huddi la mütarifin idgamı ve bila gunne zikra hükmü ra kalın ve meddi tabii.
Kasr ile. Meddi tabii.
Ev yezzekkeru, ev derken dudaklar önde. Vav'da ev. Ev yezzekkeru. Şeddelere dikkat. Hem peltek olan R hem de kef harfi ikisi de nedir?
Şedde.
Şeddelidir. Dikkat ediyoruz. Peltektir. Buradaki Z harfi keskin Z değil. Ev yezzekkeru ru. Hükmü ra'da kalın demiştik. U sesi verdik. Fetenfe'ahu zikra. Fetenfe ihfayı yaptık. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden F gelmiş. Fetenfe.
Fetenfa'ahu zikra. Zamir kasr ile demiştik, uzatmaz. Neden? Çünkü
Kendisinden sonra şedde var.
evet, her ne kadar makabli harekeli olsa bile ma ba'di, yani kendi makabli öncesi, ma ba'di sonrası.
Harekeli olsa da. Sonrası.
Zamirden sonra şedde olduğu için zamiri burada uzatmıyoruz. Ne dedik? Zamir kasr ile. Son kelimede fetenfa'ahu zikra. Peltek ve şeddelidir. Dikkat ediyoruz. Keskin Z değil. Zikra şeklinde okumuyoruz. Diğeri de nedir? Zikra. Ra'yı uzatırken ne yaptık? A sesi verdik ve bir elif miktarı uzattık. Devam edelim. Emme teşdid ma'al gunne ve meddi tabii. Menistagna. Nun da meddi tabii. Değil mi?
Evet.
Başka bir hüküm yok. Emme, emma değil. Ne yapıyoruz?
Evet.
Burada şeddeli mimi uzatırken a sesi vermiyoruz. Birincisi bu. Emme, emme, menistagna. Şurada sakin gayn harfi var. Buna dikkat ediyoruz. Nasıl okunabiliyor? Menistana şeklinde.
Evet.
Nunu kalın okumuyoruz. Nun da incedir. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Emme menistagna. Tel. Evet. Hani gargara yapar gibi değil mi? Gayn harfinin mahrecinde.
Evet.
Emme menistagna. Ayn olarak okumuyoruz. Bu sakin olan gayn harfidir. Nunu uzatırken de a sesi vermedik. Menistagna. Devam ediyoruz. Feente. Şurada ihfa. Lehu zamir med ile. Tesadda. Şeddeli dal harfinde idgam misleyn bila gunne ve meddi tabii.
Evet.
Hemen bakalım. Feente lehu. Belki burada zamire bir değinebiliriz.
Evet.
Uzatılmadan geçilebiliyor. Burada zamir uzatır. Med ile dedik zaten. Ma kabline bakıyoruz. Harekelidir.
Evet.
Dolayısıyla zamiri burada bir elif miktarı uzatıyoruz. Feente lehu gizlidir. Yani zahiren baktığımızda harfi med olan vav harfini göremiyor olabiliriz.
Evet.
Ama bizim kıraatimizde burada zamir kurallar gereği bir elif miktarı uzatır. Feente lehu lehu tesadda. Şimdi T ince, sat kalın, dal ince. T, sa, sa, A sesi verdik. Dal harfine geçişte yine ne yapıyoruz? İnce olarak dal harfini okuyoruz ve E, A arası bir sesle bir elif miktarı uzatıyoruz. Tesadda, tesadda şeklinde kalın okumadık. Feente lehu Tesadda, tesadda. Devam edelim. Ve ma, mimde meddi tabii. Aleyke kelimesinde bir hüküm yok. Elle teşdit bila gunne ve meddi tabii. Yezzekka. Burada keza hem keskin z hem de kef harfinde idgam misleyn bila gunne.
Evet.
Yezzekka ve kefte meddi tabii.
Meddi tabii.
Ve ma aleyke, ve ma aleyke, vav da dudaklar önde. Ve ma, ma değil. Ve ma, ve ma aleyke kelimesindeki hemen şu ayn harfine dikkat ediyoruz. Elif değil, aleyke değil.
Evet.
Ve ma aleyke ayındır, boğaz harfi olan. Ella, bu da illa değil. Bazı yaygın hatalar arasında var bu okuyuş. Doğru okuyuş değil. İlla, ella, bu ikisini ayırt edelim. Burada ella şeklinde, yani elifi fethalı bir şekilde okuyoruz. Ella ve ma aleyke ella yezzekka. Son kelimede yezzekka şeklinde kalın okumuyoruz. Kef harfini uzatırken e a arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzattık. Tekrar okuyalım. Ve ma aleyke ella yezzekka. Şeddelere dikkat ediyoruz son kelimede. Devam edelim. Ve emme teşdid ma'al gunne ve med tabii. Men c derken şurada ihfa, c e meddi muttasıl, eke yes'a ve ayn harfini uzatırken meddi tabii. Ve emme, bu f değil.
Evet.
F okunabiliyor bazen. Doğru okuyuş olmaz. Burada vav harfi var. Ve emme devamında men ca'e uzatıyoruz. Meddi muttasıl aynı kelimede gelmiş değil mi? Harfi metten elif, sebebi metten hemze.
Hemze.
Aynı kelimede gelmişler. Meddi muttasıl. Ve emme men ca'e devamında son kelimede ca'eke yes'a. Hatırlayalım. Yine burada ayn harfi var. Elif değil. Nasıl okunuyor?
Yes A şeklinde okunabiliyor.
A şeklinde, A sesiyle okunabiliyor. Dikkat ediyoruz. Burada elif yok. Burada ayn harfi var ve bir elif miktarı da uzatıyoruz. Ve emmâ men câeke yes'a, yes'a, sin sakin, yes'a. Devam edelim. Ve huve yahşâ. Evet. İki kelimeden oluşan bir ayet-i kerime. Sondaki şin harfinde meddi tabii. Başka bir hüküm yok. Ve huve, vavlara dikkat. Arada H harfi var. Dammeli değil mi? Ve huve, ve huve.
Yahşa kelimesinde de yine muhtemel çıkabilecek hatalar arasında yahşa değil mi?
Evet.
Yani önceki derslerimizden hatırlayalım. Burada H harfi yok, H var. Bu bir. İkincisi şin harfini uzatırken de EA arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve huve yahşa ve huve yah, y ince, h kalın.
Evet.
Y, yahşa. Devam ediyoruz. Fe ente, şurada ihfa, anhu, sakin nundan sonra h geldi.
İzhar,
İzhar, anhu,
zamir kasr ile
evet zamir kasr ile telehha, h de idgam misleyin bilahunne ve bakalım şimdi bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara.
ve meddi tabii.
Fe ente, ihfayı güzel yaptık. Anhu kelimesi nasıl okunabiliyor?
Anhu elif olarak okunabiliyor.
Yaygındır bu da. Elif olarak bir. İkincisi an, üç muhtemel hata çıkabilir. Bir kelime. Anhu bir, ayn elif olarak okunabilir. İki, burada izhar var dedik. Nuna hareke verilebilir dilimizi hemen bırakırsak. Üç, zamiri uzatabiliriz. Bu da muhtemel çıkabilecek hatalar arasındadır. Tek bir kelime. Anhu. Üç harf değil mi?
Evet.
Ama muhtemel hata çıkabilir. Dikkat ediyoruz. Varsa hatamız düzeltelim. Anhu değil. Anhu değil. Anhu. Feente anhu. Feente anhu. Zamiri uzatmıyoruz. Makabli sakindir.
Evet.
Zamirin makabli sakinse zamir uzatılmaz. Son kelimede telehha. H'ye dikkat ediyoruz.
Evet.
Şeddelidir, incedir. Uzatıyoruz. Uzatırken de EA arası bir ses veriyoruz. Sadece bir elif miktarı uzattık. Feente anhu telehha. Devam ediyoruz. Bir sonraki ayeti kerimeyle. Kella teşdid bila gunne. Kellâi meddi munfasıl inne teşdid ma'al gunne ha meddi tabii tezkirah şurada hükmü ra kalın.
Munfasıl.
Kella, kella şeklinde kalın okumuyoruz. İncedir değil mi? Teşdit bila gunne. Gunnesiz bir şekilde şeddeleyerek uzatıyoruz. Meddi munfasıl var burada. Kellâi inneha. Nunu birazcık tutuyoruz. Ne dedik? Teşdit ma'al gunne. Gunne ile birlikte. İnneha. Şurada h incedir. Ha değil. Kella inneha. Son kelime tezkira. Tezkira değil mi?
Keskin Z olarak okunabiliyor.
Bu da yaygın olan hatalar arasındadır. Tezkira, tezkira, ra, ra dedik ve durduk. Devam ediyoruz. Femen şe. Burada ihfa. Şa'e meddi muttasıl. Zekera. Hükmü ra kalın.
Femen şa'e şeklinde şin harfini uzatırken A sesi vermedik. İncedir. E A arası 4 elif. Şayet en yavaş seviyede okuyorsak meddi muttasıl 2 elif uzatmamız gerekiyor değil mi? Hadır usulü üzere okuyorsak 2 elif uzatmamız gerekir. Femen şa'e derken şa'e şeklinde A sesiyle uzatmadık değil mi?
Evet.
En hızlı seviyede okuyorsak meddi muttasıl en az 2 elif miktarı uzatır değil mi?
Evet.
En yavaş okumada 4 elif. Biz talim yapıyoruz, 4 elif uzatıyoruz. Tahkik usulü üzere okuduğumuz için. Femen şa'e. Son kelimede zekera nasıl okunabiliyor?
Zekera.
Zekera veyahut da zekere şeklinde ra da bazen ince okunabiliyor. Dikkat ediyoruz. Ra kalındır, A sesi. Önceki iki harf incedir. Z, K, Ra kalındır. Zekera. Femen şâ'e zekera diyoruz ve bu dersimizi de burada bitiriyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Talimli bir şekilde okuyalım ve bu dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekkeru fetenfa'ahu'z-zikra أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Kella innaha tezkira femen şâ'e zekara. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mübina.